Dört bir tarafı deniz, üç tarafı denizde, hatta iç denizimiz, ülkemizin üç tarafı denizlerle kaplı olmasına rağmen. Ah shit, it just started man. <laughs> Pardon. Ülkemizin üç tarafı denizlerle kaplı olmasına rağmen pek deniz ürünleri kültürümüz yok. Ancak en sağlıklı yiyecek, özellikle bunun üzerinde omega 3 yağları var. Bu sayede kardiyovasküler problemler yaşamıyorsunuz. Kalp krizi riskinizi azaltıyorsunuz. Şu özellikle mor renkli meyve ve sebzelerde bol miktarda antioksidan var. Bu da yaşlanmayı engelleyecek bir şey. Yağ olarak zeytinyağını kullanıyoruz. Zeytinyağı içine koyduk. Baş parmağımız kadar. Avuç içi kadar protein. Burada biraz fazla. Bunda bir sıkıntı yok. Yumruk kadar karbonhidrat olacak. Bu da ekşi mayalı ekmek aslında. Çok ideal değil ama çok da kötü değil. Bon appetit. Çok çeşitli balıklar var. Benim arkadaş da geldi şimdi. Muayyet Irak'tan. Onunla beraber balık söyledik. Çok çeşitli balıklar var ama denemiyor yani farklısını. Sadece salmon biliyor. Salmon'u denedi. Bu levrek. Bu levrek. Bunları tanımıyor. Bak bu hamsi. Antioksidan kaynağı. Nerede o? Tabii ki de nar suyu. Nar suyu bak. Küçüğü 5 lira galiba. Gidelim alalım. Değerli dostlar, nar suyu antioksidan deposu. 5 lira. 5 liraya nar suyu içiyorsun. Antioksidan. Antioksidan nedir, ne işe yarar? Hemen anlatayım. Şimdi senin hücrelerinin içerisinde zamanla dışarıdaki kirlilikten dolayı, stresten dolayı bazı serbest parçacıklar oluşur. Bu serbest parçacıklar kimyadan hatırlarsın, negatif parçacıklardır. Negatif yani kararsızdır. Bu kararsız parçacıkların kararlı hale gelmesi için ne yapar? En yakın bölgeden bir pozitif kopartmaya çalışır. Bu pozitifi nereden kopartır? Senin hücre içindeki bölümlerden, mitokondriden falan kopartır. Ne yapmış olur? Atom yapısını bozmuş olur. Yani oksitlendirmiş olur. Tamam mı? Şimdi antioksidan niye içiyoruz? Antioksidan biliyorsun koyu renkli meyve ve sebzelerde bulunan bir şey. Narda da bolca var. Blueberry, yani blueberry'nin Türkçesini hatırlamıyorum şimdi. Blueberry de çok severim. Blackberry, orman üzümü falan, bunlarda hepsinde ciddi oranda antioksidan var.
Bu antioksidantlar bu serbest radikalleri başka yere zarar vermeden topluyorlar. Ya yaptıkları şey bu. Yani bu serbest radikallerin senin hücrenin içerisine zarar vermeden toplamasını sağlıyorsun. Ne yaptım ben? 5 lira. Böyle litrelerce içmenize gerek yok. Birazcık içseniz yeterli zaten bunu. Yani sisteminiz iyiyse. 5 liraya ne yapıyorsunuz? Yediğiniz içtiğiniz her şey aslında ilaç. Ben ilaç kullanmıyorum. Eğer düzgün şeyler, temiz şeyler yiyorsanız zaten sağlığınızı muhafaza edebileceksiniz. 5 liraya yaptığınız bu küçük yatırımla ileride belki binlerce liralık ilaç masrafından kurtaracaksınız kendinizi. Afiyet olsun. Şimdi aklıma gelmişken hemen söyleyeyim. Bayağıdır beslenmeyle, sporla ilgili bir araştırmalar falan yapıyorum. Son dönemde biliyorsunuz dünyanın yarısı neredeyse vejeteryan, vegan falan filan oldu. Ve yani bahsettikleri hadiseler son derece ikna edici. İnsan ister istemez düşünüyor. Ya bu et yemeyi bıraksam mı acaba falan filan diye. Bu konuda çok ciddi, ikna edici doneler ortaya koyan makaleler, videolar, şunlar bunlar, bunlardan bazılarında yani adam mesela komple vejeteryan falan filan 300 kilo nedir o? Şey yapıyor, squat yapıyor atıyorum veya atıyorum işte deadlift yapıyor 300 kilo. Çok ciddi rakamlar, yani ciddi atletik beceri, güç isteyen şeyler ve bildiğimiz oranda proteinden ayrı olarak bunları yapabiliyor olması son derece enteresan. Yani biz ne diyebiliyoruz? İşte 100 gram de işte 20 gram protein var. Bilmem ne tavuk etinde 25 gram protein var. İşte bir yumurtada 6 gram protein var. Vücut ağırlığının vücut ağırlığı gramı kadar çalıştığın gün protein alırsın. Çalışmadığın gün 2 katı kadar alırsın. Çalışmadığın günde vücut ağırlığı gram kadar protein alırsın. Yani işte 80 kiloysa 80 gram protein. Çalışmadığın günde, çalıştığın günde 160 gram protein. Ciddi ciddi yemen lazım kuvvetli olabilmen için. Özellikle et proteini. Yani bazı insanlar şey derdi. Ya işte bakliyatta da protein var ama ve lakin işte aynı kalite mi? Etle aynı kalitede mi? Hayır, tabii ki de değil. Tabii ki de değil. Böyle şekilde düşünüyorduk. O nedenle et yemenin de gerekliliğini falan filan düşünüyorduk doğal olarak. Hatta ve hatta size şu kadarını da söyleyeyim. Mesela 2000 kusur yıl önce yapılan O şeylerde gladyatörler, o dönemlerin en büyük sporcuları. Ne yapıyorlar o insanlar? Ölesiye kıyasıya savaşıyorlar. İşte birbirlerini öldürüyorlar veya öldürmeye yakın bırakıyorlar falan filan. Böyle dehşet bir spor. Bugünün işte Ronaldo'su neyse işte hem Ronaldo'su hem Tyson Fury'si gibi bir adam oluyor yani. Hani sırf en büyük eğlence o. Yani bu insanlar çok elit sporcular. Ve de yapılan araştırmalar şunu ortaya koyuyor. Bu adamlar kardeşim kesinlikle et yemiyorlarmış. Kemiklerden bulunan kaynaklardan, yerinden bulunan sample'lardan, örneklerden yapılan araştırmalı sonuçlarına göre bu adamların et yemeden beslendikleri ortaya çıkmış. Çok ciddi bir iddia. Üstüne üstlük mesela bugün şimdi 100 gram etin üretilmesi için 14 ton su gerekiyor ya. Yani bunu işte besliyorsun, işte şey samanı bilmem nesi, bunlara gereken suyu hesapladığın zaman ciddi oranda bir şey de durumu da var. Yani ne derler? Çevresel zararlara da neden oluyor. Sen şimdi bir kilo et yiyeceğim diye doğanın kaynaklarını, işte o başka sebzeler, meyveler yiyebileceğin su kaynaklarını bir kilo et için kullanıyorsun. Ciddi anlamda biraz da etik problem var açıkçası. Ha, ama diyeceksin ki ya Serdar, çok güzel söylüyorsun. Çok güzel etkilendim söylediklerinden. Vejetaryen mı olsam acaba? Vegan mı olsam acaba? Ben biraz denedim. Fena değil. Ancak şu kafama takıldı ya. Değerli dostum bak. Bu ne? Bu ne? Bu köpek dişi, tamam mı? Köpek dişi bir inekte yok, bir atta yok, bir keçide yok. Kimde var? Etobur hayvanlarda var ve insanda var. Yani biz et yemeye kardeşim adapte olmuşuz ya bir şekilde. Demek ki et yememiz lazım bizim. Ha derseniz ki işte hazmı zordur falan filan. Az yiyin, etin içerisindeki demiri falan filan nereden alacaksın? Yani ciddi sıkıntı. Bu anlamıyla ben vejeteryanlık, veganlık konusunu biraz rafa kaldırdım. Ha derse ki biriniz ya kardeşim öyle değil. Yani bu benim için çok büyük bir kanıt. Bu pardon köpek dişi ciddi bir kanıt benim açımdan. Ha bunu derseniz ki ya öyle değil, bunun sebebi bu. Biz azı dişini aslında ağaç kabuklarını yemek için yapmışız falan filan dersiniz ve gerçekten bir kanıtınız vardır. Ben o zaman bu söylediklerimin hepsini geri alırım. Ha, vejeteryanlık olabilirmiş derim.
Umarım enteresan bir konsept olmuştur. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere.